Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle arkadaşlar e, yeni çıkan Sparking Bey olan Death Diabolos'un nasıl yapılacağını göstereceğim sizlere. Bu basit pratik bir combo olacak arkadaşlar. Geçen senelerde de çekmiştim bundan. E, bugün Death Diabolos'u yapacağız sizlerle. Apsis Diabolos'u da yapmamı istiyorsanız bu videoya güzel bir like sayısı bekliyorum ama onun için bir parça eksik, o yüzden başka parça kullanacağım. Evet, şimdi isterseniz gerekli parçaları söyleyeyim size. Şurada Ee, Z Achilles var, e, Venom Diabolos var, Legend Spriggan var, Master Diabolos var, Chosen Spriggan var ve bir de Wizard Fafnir var. E, Death Diabolos'un orijinal parçalarını söylersem size, e, chassis adını bilmiyorum. Tam bu chassis'siz olacak arkadaşlar. G T layer'larıyla e, konuşamam pardon. G T layer'larıyla yapacağız. E, performans ucu Merch olacak arkadaşlar. Kendi ucu Merch Dash. E, diski yine dört olacak. Bizde de dört, biz de dört kullanacağız. Ee, ondan sonra frame'i turn frame olacak. Biz de, biz de turn kullanacağız. Layer olarak da arkadaşlar Venom Diabolos'un layer'ını e, chip parçası olarak da şu metal parçayı kullanacağız. Wizard Fafnir'deki chip olarak da Master Diabolos chip'i kullanacağız. İsterseniz şimdi parçalara geçelim. Evet, Merch'i kullanacağız arkadaşlar. Legend Spriggan'ın ucunu. Şöyle şunu kuraya koyalım. Ondan sonra dört diski kullanacağız arkadaşlar. Bu Blaze Ragnarok'ta da var sanırım ya da Tornado Wyvern, hatırlamıyorum ama ben Z Achilles'tekini kullanacağım. Ondan sonra arkadaşlar Turn Frame'i kullanacağım. Bu kırmızı renkli olan versiyonu. Ee, ondaki mordu, daha uyumlu oldu böyle. Benzedi yani. Ama siz eğer kırmızısı yoksa Judgment Joker'deki e, yeşilini de kullanabilirsiniz. Yani size kalmış. Turn'un bir sürü rengi var diye biliyorum ben. Bayağı farklı renkleri var. Evet, ondan sonra şöyle birleştirelim parçasını isterseniz. Evet, ondan sonra layer'a geçiyoruz. Layer'da Venom'un layer'ı arkadaşlar. Venom layer. Ondan sonra e, Wizard Fafnir'in metal parçası Sen'miş bunun adı. Sen parçasını takacağız. Ondan sonra bir diğer parça arkadaşlar Master Diabolos'un çipini takacağız. Bunu ben Instagram'dan takip edenler bilir. Bu komboyu Instagram'dan da paylaşmıştım. Videosunu da çekeyim dedim. Şimdi layer'ını da birleştirelim. Kapaktan da zaten görmüşsünüzdür e, nasıl bir şey olduğunu Death Diabolos'un bilmeyenler için. Yani bence fena olmadı. Bayağı bir benzedi arkadaşlar. Şöyle bir şey oldu. İsterseniz şimdi birazcık test e, battle yapalım isterseniz. Şöyle bir şey oldu. Gayet güzel. Tek sıkıntısı arkadaşlar, bendeki sahte Merch'in fazla iyi değil arkadaşlar saldırısı. Çok savunma yapıyor. Neyse, şimdi isterseniz bir test battle yapalım. Ya da ilk önce bir dönüşüne bakalım, sonra da test battle yaparız. O gayet güzel dönüyor. Yani bence alamıyorsanız elinizde bu parçalar varsa yapılabilir Death Diabolos. Güzel yani. Görünüm olarak yaptım ben bunu. Güç olarak fazla iyi değil ama yapalım Glide Ragnarok ile. Glide alır büyük ihtimal.
O az daha alıyordu. Ama dışarı çıkmadı. Glide dışarı attı. Şimdi isterseniz Chosetsu Valkyrie ile yapalım bir de. O Chosetsu Valkyrie'yi parçalayarak yendi. Şimdi bir test battle daha yapalım. Bir tane de Nightmare Longinus ile yapalım. Şöyle hemen Nightmare Longinus atayım. O Nightmare Longinus'un parçası çıktı. Nightmare Longinus alabilir gibi duruyor. Dengesi bozuldu çünkü. Ama Diabolos mu alacak ve Nightmare Longinus alıyor. Bir test battle daha yapalım. Ee, şimdiki test battle'da kimle olsun? Kurt Satan ile yapalım. Şöyle atabilirsem. Ha. Evet, Satan'ın tekerlekleri püskürtüyor saldırıları. Ama Satan'ın dayanıklılığı azaldı. Ve sanırım Diabolos yenecek. Ve evet, Death Diabolos hayatta kalarak yeniyor arkadaşlar. Evet, bu videonun da burada sonuna geldik. Bugün sizlerle nasıl Death Diabolos yapıldı, yapılır onu gösterdim arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tür videolar için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. bin yedi yüz abone olmak üzereyiz arkadaşlar. Çok az kaldı. Kanala destek olursanız sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.